Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda General Mobile G M yirmi iki kutusundan çıkartıyoruz. Abilerin kutusundan çıkarmıştık. Sıra ise baz modele yani G M yirmi ikiye geldi. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Evet, her zaman olduğu gibi kutu yüzeyiyle başlamak istiyorum. Marka modelimiz yine yer alıyor. Alt tarafta ise ürünün öne çıkan renkleri bizleri karşılıyor. Bizim kutusundan çıkartacağımız model ise yeşil olacak. Arka tarafa geçelim. Yine ürünün öne çıkan özellikleri bizlerle paylaşılmış durumda. Elime pembe bıçağımı alıyorum. Ürünü kutusundan çıkartıyorum. En sevdiğim şey de şu poşetleri çıkarmak. Hemen alt tarafta yer alan şu sticker'ımızı açalım. Evet, bıçağımızı da kenara aldık ve kızaklı yapıdan telefonumuzu çekiyoruz. Tanıştığımıza memnun olduğum yazısı geldi ve bu kutuyu kenara alıyorum. Cep telefonumuz da burada yer alıyor. İlk olarak cep telefona bakmayacağım. Kutu içeriğine bakmak istiyorum. Telefonu kenara aldım. Burada yine General Mobile'in kitapçıklarının yer aldığı bir yapı bulunuyor. İçerisinden ise sim kart çıkartacağı çıktı. Diğer modelde yanlış hatırlamıyorsam G M yirmi iki Plus'ta bundan iki tane çıkmıştı. Bu kutuda ise bir tane yer alıyor. Evet, garip. Diğer modelde neden iki tane vardı onu merak ettim şu an. Burada şarj adaptörümüz yer alıyor. Kaç wattla şarj olacakmış? Cihazımız sekiz watt civarında bir şarjı destekliyor. Yanlış görmediysem evet, yani hızlı şarj desteği bünyesinde bulundurulmuyor. Burada şarj kablomuz konumlandırılmış. Onu çıkartalım. Evet, burada Type-C bir şarj kablosuyla karşılaşıyoruz. Bu şekilde adaptörümüze bağlayıp ürünü şarj edeceğiz. Ve burada kulaklığımız yer alıyor. Silikon uçlara sahip olan üç buçuk milimetrelik bir kulaklık kendisi. Kutudan görebildiğiniz üzere kılıf çıkmadı. Diğer modellerde de kılıf çıkmamıştı. General Mobile neden yeni modellerine kılıf koymamış? Açıkçası bunu merak ettim. Hemen bunları içerisine koyup telefon detaylarına geçelim. Evet, cep telefonu elimize aldım. Hemen arka tarafına bakmak istiyorum. Gerçekten çok şık bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta öne çıkan özellikler bizlerle paylaşılmış durumda. Hemen buradan alıyorum ve ekranımıza kavuştuk. Hemen basalım, ekranımız açıla dursun. Ben de size ekran özelliklerine bahsetmeye başlayayım. Evet, cihazımızın ekranı açıldı. Hemen ekran detaylarına değinelim. Cihazda kullanılan ekran altı nokta elli iki inç büyüklüğünde damla çentikli kamera yapısıyla beraber bizlere göz kırpıyor kendisi. Çözünürlüğümüz bin altı yüze yedi yüz yirmi yani H D Plus I P S L C D paneli de ekranımız bünyesinde bulunduruyor. altmış hertzlik bir ekran tazeleme oranı ile beraber geliyor. Giriş segment bir cihaz oldukça normal. Piksel yoğunluğu ise iki yüz doksan altı, ulaşabildiği maksimum nit seviyesi ise üç yüz altmış olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Tasarım ile devam edelim. Cihazın sağ tarafında ses ve güç butonu konumlandırılmışken sol tarafta ise sim kart yuvasını görüyoruz. Buradan cihazımıza hem sim kart hem de microSD kart takabiliyoruz ki ilerleyen bölümlerde zaten bunlara değinmiş olacağım. Hazır yan taraflara değinmişken cihazın çerçevelerinin plastik malzemeye sahip olduğunu da söylememiz gerekiyor. Alt tarafa devam edelim. Cihazın altında üç buçuk metrelik kulaklık portu, Type-C giriş ve hoparlör deliği yer alıyor. Cihazın arka tarafına geçtiğimiz zaman ise gerçekten çok şık görünen bir yapıyla karşılaşıyoruz. Giriş segmentteki en iddialı tasarımlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Kendisi oldukça şık görünüyor. Burada cihazımızın kameraları yer alıyorken hemen alt tarafında ise parmak izi okuyucusunu görüyor oluyoruz. Evet, cihazın genel olarak tasarımsal yapısı bu şekildeydi. Parmak izi okuyucusu ve yüz tanımanın hızlarına da bakmak istiyorum. Hemen buradan ayarlara gireceğim. Şöyle ayarlara tıklayalım ve aşağı doğru inelim. Biyometri, şifreler, parmak izi. Parmak izi desen ileri, onayla. Bizim için tamamını göster diyelim. Ve parmağımızı okutmaya başlayalım. Arka tarafa parmağımı konumlandırıyorum. Bu bölge tanımlı diyor. Farklı farklı açılarda kullanmaya özen gösterin. Evet, parmağımı farklı açılardan okuttuğum zaman hızlı bir şekilde okuduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Parmak izimiz eklendi. Hemen yüz tanımayı da ekleyelim. Evet, yüz tanımamız da hazır olmuş durumda. Diğer modeller geniş açılı bir yüz tanımaya sahipti. Bu nasıl okuyacak onu merak ediyorum. Hemen şöyle cihazın ekranı kapalı. Parmağımı dokunduracağım. İlk olarak parmak izi okuyucu testini yapacağım. Açıldı. Bir daha kapatıyorum. Parmağımı dokunduruyorum. Açılıyor. Bir daha deneyelim. Parmağımı dokunduruyorum. Açılıyor. Yüz tanımayı test edelim. Parmağımı şu an parmak izi okuyucusuna dokundurmuyorum. Evet, bu da diğer modeller gibi biraz daha geniş bir açıya sahip. Yeniden test edeceğim. Şöyle bir daha yapıyorum. Evet, geniş bir açıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Peki Enes, bu cihaz hangi işlemciden gücünü alıyor? Burada yine giriş seviyesi bir işlemciyi göreceğiz. MediaTek'in geliştirmiş olduğu Helio A yirmi beş işlemcisi. Grafik birimi olarak ise PowerVR G seksen üç yirmi bizlerin burada karşısına çıkıyor. Eşlik eden donanımlarımız ise üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabaytlık depolama alanı olacak. Depolama alanı microSD kart yardımıyla beraber iki yüz elli altı gigabayta kadar yükseltebilirsiniz. Açıkçası bu cihazın fiyatını fazlasıyla merak ediyorum. Benim bu videoyu çektiğim tarih itibariyle ürünün fiyatı belli değil. Genel olarak işlemcimiz ve tasarımımız da bu şekildeydi. Şimdi ne yapalım? Kamera detaylarına geçelim. Her zaman olduğu gibi arka ile devam edeceğiz. Cihazımızın ana kamerası on üç megapiksel çözünürlüğünde, diğer kameralar ise V G A çözünürlüğüyle beraber bizleri karşılıyor. E, yapay zeka destekli olduklarını söyleyebilirim. Kamera modlarına zaten birazdan bakıyor olacağız. Ön kameramızda sekiz megapiksel çözünürlüğünde damla çentikli olacak şekilde buraya konumlandırılmış. Hemen kamera arayüzüne giriyorum. Burada portre modunu görüyoruz. Portre modunda fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ön kamera içinde desteklenen bir şey olduğunu söyleyebilirim. Şöyle hemen profesyonel moda geçeceğim. Buradan ince ayarlar yaparak fotoğraf çekebilirsiniz. Daha fazla kısmından ise işte GIF, panorama, ağır çekim, hızlı çekim gibi modlara erişim sağlayabiliyorsunuz. Gece modu var mı onu merak ettim. Evet, gece modu da var. Giriş seviyesi bazı cihazlarda gece modunu görmüyorduk. Bu cihazda yer alması güzel bir detay olmuş. Video kısmına bakacağım. Kaç çözünürlükte video çekebiliyoruz? Arka kameradayım.
Çözünürlüğümüz bin seksen p otuz F P S. Ön kameraya geçelim. Yine burada ayarlara tıklıyorum. Şöyle. Evet, bin seksen p otuz F P S bir çözünürlükle yine burada karşılaşıyoruz. Şimdi isterseniz G M yirmi iki ile beraber çekmiş olduğumuz fotoğraf ve videolara yakından bakalım. Şimdi sıra ise bataryada. Cihazda beş miliamper büyüklüğünde batarya konumlandırılmış. Bataryamız hızlı şarjı desteklemiyor. Bence on beş watt olacak şekilde bir şarj değeriyle burada karşılaşmalıydık. Bu benim kişisel görüşüm olacak. E, giriş seviyesi bir cihaz, işlemcisi çok fazla güç harcayan bir cihaz değil. E, iki güne kadar dayanan bir ekran süresini büyük ihtimalle bizlere sunacaktır. İçerisinde yer alan işletim sistemine baktığımız zaman ise Android on bir işletim sistemiyle karşılaşıyoruz. Saf Android kendisi. Eğer Launcher ile beraber kullanmak isterseniz Play Store üzerinden indirip kendiniz de kullanabilirsiniz. Bağlantı teknolojiye değinmek gerekirse cihazda Wi-Fi sekiz yüz iki on bir A C ve Bluetooth beş sıfır teknolojileri yer alıyor. Evet, yavaştan videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Bu videoda sizlerle birlikte General Mobile G M yirmi iki kutusundan çıkardık. Ben bir genel değerlendirme yapmak istiyorum. Tasarımsal konuda giriş seviyesinde bence oldukça başarılı duran bir model olmuş. Biraz daha ön tarafa baktığımız zaman tabii çerçeveler kalın yapıda ki giriş seviyesine göre oldukça normal olduğunu da söyleyebilirim. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşünüzü yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.